Pizzacıda
Veremedim daha.
Ben bir hafta olmadı sereli.
çalışayım.
Meyve suyu katmışlar, leke olmuş bir yere.
Evet, tamam. Hatta herkesin bir tane vardı. Koydum önce. Bir tane serip yanına.
İki saate giremedin kanka. Heh. Nasıl arkadaşlar karakter?
Git kapıya tık tık yap.
Shit. Harika, kolay gelsin. Bana kolay gelmedi, bana zor geliyor.
Amcaya aç. Git tık tık yap, açın
Sana mı soracağım?
Amca üf yapmış, üf yapmış, üf.
kapıyı de. Kapıyı açın de.
Arkadaşlar pizza pizzayı yakmış.
Ama üf yapmış amca.
Ev yanacak.
Tık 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 açın kapıyı de.
Ha, ha söndür söndür.
Anne.
Ah, söndür.
Amca aç.
Pizza pişiyor. Pizza pizza pişiyor.
Aras bu halılar nereye gitti oğlum?
Oo, on lira çok az.
Açtım amca. Aras şu spreyi mi sıktın?
Turist sıktı.
Nereden sıkmış spreyi?
Lütfen işe masa aç ya.
Tamam aç.
Buradan tabletinden işe masa açar mısın?
Sprey kokusana, o da sprey.
Ne spreyi sıkmış?
Hı?
Ne spreyi sıkmış?
O da sprey ya şey.
Arkadaşlar pardon da gibi.
Ay bir kere şey almışlar.
Şimdi kutuyu alalım.
Normal parfüm. Sen gözümün gözüne sık hep. Allah'ım yandım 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 nasıl bağırıyor.
Allah.
O yüzden yasak. Parfüm, sprey, o tarz şeyler almak yasak, tamam mı?
Aa, ama ya gözüne gelseydi?
Çünkü deliğini göremiyorsunuz, gözümüze ağzımıza geliyor.
Kesin Aras sen göstermişsindir. O nasıl bulsun onu orada? Sen kesin Aras sıkmıştır.
Öyle şeyler sıkmak yok.
Tamam.
Sabah kalkıyor.
Anne şundan böyle.
Biraz sessiz olabilir misiniz? Canlı yayındayım.
Öyle.
Arada çekiyor ben bir şey diyorum. Anne bir sus da.
Arkadaşlar
Diyorum onu da yayın.
şu siparişleri verip oyundan çıkacağız.
Şurada hastane var ya, anne geliyor arkada
İşe yaramazı açacağız.
Aynen o ben o işte.
bir tane patlatıyor.
Parkurdu değil mi işe yaramaz?
Abla gel.
O anne ben.
Ama yayın
Abla gel. İçeriye masa atacağız.
Zeynep orada sürme kızım, aşağıya çek.
İşe yaramaz. B beş.
Kıvılcım'ın kızı da seviyormuş evde scooter.
Ha.
Bizde de şey var, bisiklet.
Tıkal.
Herkesin evinde.
İyi bir şey olmadı, o duymuyor.
İşte B beşe geldik arkadaşlar.
Ona diyorum ses geliyor mu dedim de da şey yapmıyormuş, duymuyormuş falan diyor da.
Tıkladım kapıyı. Oo, ev soğuk.
O da doğmuş.
Bizimki de diyor scooter sürüyor evde diyor. Aşağıya gidiyormuş, aşağı gidiyormuş, bana bowling oynuyorsun siz evde.
Ya çocuklar ne yapacak? Aşağıya yukarı.
Ya ne yapıyorsun?
Tamam arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz.
Sen dışarı çıkaramıyorsun zaten. Bütün gün evdesin sabahtan akşama. E çocuk sıkılıyor haliyle.
Aynen. Tabii canım,
Atsana.
Sen ne kadar koşma zıplama desen de tutamıyorsun.
idare et yani. Hadi gece olsa bir şey daha da gündüz
Abla gel
Tabii.
yani.
içeriye masa açalım.
Biz zaten dokuzda yatırıyoruz. Dokuzdan sonra ses olmuyor da. Ne yapayım ya?
Baş.
Zaten sabahtan akşama yatmaz, koşmaz, zıplama.
Girdik.
Ama bak şey
Çocuklara da
Hani büyük çocuklar
masal atacak.
İstanbul'da alttaki şey derdi.
olsa.
Girdik arkadaşlar parkura.
Aras taşınmış, ancak sallanıyor çocuk
He.
İş aramızı
derdi.
Ama annemin altındaki de öyle.
aç, iş aramızı aç diye
Şey
Taşıntılı olunca
tutturdu yanımdaki biri var yanımda.
kadın zaten yaşı var. O da öyle zaten.
Söylemeyi unuttum, özür dilerim.
Çocuk olsa bir şey olsa hemen böyle şey yapıyor.
Yanlışa girdim.
Bu sıkıntı ya.
Gel baş.
O yüzden Allah'tan çocuğu olan da <laughs> var da altındaki anlıyor yani bir şey olduğunda.
Şimdi dört bir yanımız ben biliyorsun.
Yoksa hani bekar falan olsa çocuğu olmayan olsa sıkıntı yapacağım.
Gel baş.
Birbirimize hiç kimse kimseye duymuyor burada. Herkes bir çocuğuna bağırıyor, ediyor.
Gel baş, ne haber? Sen de gezmek de güzel. Başka nereden geleceğiz Ayaz?
Önceden gene süreçe gidiyorlardı. Zaten hiçbir şey demiyordu evde.
Gündüz de yoruluyorlardı da zaten gelince.
Yani akşam da zaten dokuza yatırıyorlar. Orada bir iki saat ne kadar sesler olacak.
Yorgun olunca.
Geçtik arkadaşlar. Anne şunu desene, korkuyorum.
Batır!
Kendi başımız da karşınızda arkadaşlar.
O ne?
Me.
Ne yaptın?
Banyoda yakaladım. Giriyordu klozete.
M. M suya mı girdi yoksa?
Giremedi daha yakaladım.
Bu abla.
Evet. Bak.
Evet biliyorum.
Me.
Bu da.
Öldüm.
Bu. Bu da.
O ne?
Da.
Ta.
Bu da.
Ne renk o?
Arkadaşlar oyun çok çabuk bitiyor.
Ben de gönderiyorum.
Böyle biraz çabuk bitiyor.
<laughs> Hadi olmasın bak Zeynep. Onu orada sürme kızım bak çok ses.
Oyunu bitireceğiz, sonra videoyu da bitireceğiz.
Sonra arkadaşlar başka oyun açacağız. Değil mi Ayaz Bey?
Koparma şeyi var.
Ayaz yok.
Koparma onu.
Ya canlı yayındayım, bir susar mısın?
<laughs>
Çekme canlı yayın sende.
Canlı yayın kesilmiyor anne.
Çekme.
Çekiyorum.
Şu anda canlı yayında mısın Ayaz?
He he.
Öyle mi çıkıyorsunuz?
Ay Batır bak havhavlara bak Batır.
Canlı yayındayım.
Bak hav hav Batır bak. Bak bak hav hav Batır bak.
Zeynep.
Arkadaşlar şuraya bir geçemedim.
Zeynep. Zeynep.
Zeynep öyle yapma bak, görüntü yapma.
Bırak onu içeriye. Zeynep.
Batuş bak köpüşlere bak. Batuş Batuş.
Piu, piu, piu. Arkadaşlar buraya geçeyim, kendime yüz tane tokat atacağım. Çık eline çık, senin yüzünden geç.
Faruk nerede?
Geliyor.
Ah ah geçtim. Tam yüz tane tokatım beni bekliyor. Arkadaşlar durdu, geliyor.
Araban ne renk Batu?
Arkadaşlar tokatı atıp geldim.
Zeynep.
Ekstradan yirmi tane daha tokat yedim. Ne haber? Ben oraları çoktan geçtim.
Efendim.
Zeynep. Bak kızarım ama.
Zeynep yeter.
Yok şimdi otuz oldu.
Çok ses çıkıyor orada ya.
Piu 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 piu.
Şimdi onu onu öğrendi.
Piu.
Oo.
Şimdi onu
Açı.
Aa, onu yapma. Yapmıyorsun onu, tamam.
Geçtik. Arkadaşlar ben bunu biliyorum, çok basit.
Aa bak Baturalp bak gel gel gel.
O değil bu.
Gel.
Sarıdan.
Düşecek oradan ha.
Zeynep onu çek.
Çok iyi biliyorum.
Abla. Aya.
Pe.
Abla. Abla.
Abla.
Aa, canlı yayın değilmiş.
İşte.
Ay Batu bak var ya insanı kalpten götürür.
Bak. Düz duvara tırmanıyorum Zeynoş.
Hop hop düşüyor.
İyi bir şey olmuyor.
Çok az kaldı.
Öğrenmiş artık atlamayı
Alıştım artık hiç.
Au düştüm.
öğrenmiş.
Kıpırdamıyorlar.
Şurayı da geçeceğiz. Şöyle geçeceğiz. iki yüz saat var geçmemize.
Ah baba geldi. Ah, ah yapacak sana.
Bak şimdi bak dur bak dur bak fark yapsana şimdi. Amca diyecek bak.
Ee.
Oyun kasıyor. Çık çık çık.
Ee.
Ee, kırıldı bak tekeri.
Gidiyor. Bye.
Ee.
Teker gitti.
Çık.
Aha.
Ee.
Ee.
Düştüm.
Ee.
Ne ne ne. Checkpoint'i buraya aldım.
Sen kırdın, niye ağlıyorsun?
İnşallah burada doğma.
Ya korktum.
Ya bu kırıldı da bu buradan düştü, daha nasıl kırıldı?
Kırıldı.
Oy Allah.
Ee, kırıldı ya.
Niye arkaya gitmeye çalışıyor buradaki bir deli?
Ta Aras'tan kalma araba.
Aras'ın oyuncağı yeter zaten.
Ulan Aras bunu kıramadı, sen kırdın, helal olsun.
Yani.
İki çocuk daha olsun.
Ay tekerle.
Arkadaşlar videoyu durduracağım.
Hangi
Buraya geçip ben geleyim.
Ee. Hey, bunun içine bir şey daha koymuşsun ama, değil mi?
Görüşürüz. Geldim arkadaşlar.
Bak, araba çıktı arabanın içinden.
Böyle böyle.
<laughs>
Böyle böyle.
Oyunun yapımcısı.
Faruk nereye veriyorsun?
Ben de yine öldüm.
Bilmiyorum Faruk sen kime veriyorsun sen?
Bilmiyorum ki. Hadi şeye yapma.
Arkadaşlar burada bitirelim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Kime veriyor acaba?
Sormam ki.
Hoşça kalın.
Altın çok acaba.